Herkese selamlar. Bugün Beatrix var elimizde. Beatrix oynayacağız.
Nothing stands in my way.
Ben şöyle sniper'ımı alayım. Beatrix çok sevdiğim bir kahraman. Birden fazla silah olması benim hoşuma gidiyor. Ona nazaran bakacağız bakalım ne yapacağız burada.
Fears, face them.
Karşımızda Moskova var. Saklanıyor kendisi. Saklanmayı tercih ediyor ki ben olsam ben de saklanırım. Ağlatacağız bu çocuğu.
My weapon just as the star bursts.
Ağlayacak. Deniyorum sürekli. İlhamı var. Denemiyor bile. Korkak.
I love it when competitors assemble.
Elindeki çara hakim değil bu arada. Moskova belli zaten.
First blood.
Yani elin ilhamı var işte. Gel dürt bir şey yap sonra tekrar kaç geri.
Dad, did you see the
Bilerek gitmedim aşağıya. Koridoru dondurmak istiyorum biraz burada. Şimdi bu iki level oldu.
move toward perfection?
İkinci skill ile sürekli dürter bizi.
Regrets in life.
Falan filan işte. Ben taramalıya geçmek istiyorum. Kankam gelmesen be. Ben kapışırım bununla. Bunda sıkıntı yok benim için. Çerezlik bu.
Initiate retreat.
Olmaz mı? Ben Moskova'nın mızrağıyla dişimi karıştırıyorum genellikle. İyi sen geldiysen şuna nasiplenebilirim yani. Güzel. Bir küçük minyon kaçırdım ama.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Hmm, işte sen geldin diye bunlar da gelmeye başlıyor. Teşekkür ederim gittiğin için. Ama gidecek mi tabii? Abi sana da gitti. Güzel vurduk bu arada. Hmm, kaçırdım. Ama o kaçırmadı.
An ally has been slain.
Şunu almam lazım ama. Karışacak orası belli zaten. Ah yetmedi hasar. Çok dürtüyorlar beni ya. Arada bıraktılar.
An enemy has been slain.
Çok kaşınıyorsun ha. Vallahi bak gitmiyor base'e.
Ah, tam da o sıra şeye geçtim. Hadi köyüne kardeşim.
Ally has been slain.
Hemen base'e gideceğim. Canımı doldurayım. Avcı darbesi yapacaktım ama
Ally has been
şimdi umutsuzluğun alt iteminin biri bitti. Onun alt iteminin alt iteminin iki item'i daha bende var. Vardır bunda da bir hayır diyerekten alt umutsuzluğa devam edelim. Bakalım ne olacak. Güzel, en azından büyük minyon kaçırmadım. Bir ulti denemesi daha. Çok şeyim ya, acele ediyorum.
An enemy has been slain. Killing spree. Attack the turtle.
O da bekliyor. Beklesin. Ben de bekliyorum. Bu sefer oturttuk ya. İyi oturdu bu sefer. Geldiler. Güzel, helal kus. Helal Guişin. Burası karışmış.
Ally has been
Öyle yok. Kesemez. Orada Moskova'yı base'e gönderdik. Bayağı bir hasar vurduk. Yine vurdum. Yine gider base'e birazdan.
back up.
Oh, umutsuzluğum bitti. Çok iyi oldu. Şuraya destek vereyim biraz.
An ally has slain the turtle. Killing spree.
Ah, bir dondu ya. Telefon. Isındı bayağı bir. O yüzden. Alabilir miyiz kuleyi? Duvar ezgüyle devam edeceğim orada. Hem Martis var hem Moskova var. Hiç uğraşmak istemiyorum gerçekten.
Your team destroyed a turret.
Güzel, kuleyi de açtık. Moskova ağlamaya başladı. Bunu keseriz bence ya.
Turret is under attack.
<laughs> Şansa bak abi. Ama kaşınıyor. Neyse en azından yanımda birini götürdüm. Bu da iyi bir şey. O kadar kişi. Aralarından bir kişiyi çıkarttık en azından. Yok. Değdiremedim. Gel. <laughs> Flash attı. İyiymiş. Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Misillemene mi güveniyorsun?
Love it when
Our turret is under
Ah be. Hiç iyi olmadı. Canım çok az ama bizde bestesi var tabii ki. Gelecek o buraya. Güzel. Kimin kilin kimde kaldığı pek önemi yok. Böyle ufak ufak deneyeceğim. Çok vurdu.
An ally has been slain. Ally has been slain.
Yok ya, devam etmeye gerek yok. Canım da az zaten. Duvar rüzgarı da bitmek üzere. Ki bitti de.
Our inhibitor turret is under attack.
Hemen korkunç silahla devam edeceğim. Bu öldü bu arada.
Slain an enemy.
Güzel.
Initiate retreat.
Alice'cik de geldi.
Retreat.
Hop Dodge kardeşim. Ah be kankam. Şöyle birine Martis'e çok güzel vurdum bu arada. Ama kaçarlar ya. Kaçıyorlar. Devam edemem. Duvar rüzgarıma güvendiğim için önden önden atlıyorum. Ona da güveniyorum zaten yani. Duvar rüzgarı var. Moskova'nın ilhamı olmasının bir, bir şeysi olmaz abi. Yani ben vuruyorum bayağı. Benim hasarım oturdu şu an. Mutsuzluk bitmiş. Duvar rüzgarı bitmiş. Korkunç silah bitmek üzere. E daha ne? Hemen hızlıca şu lordu alalım. Gözünü seveyim kanka. Niye kaçırıyorsun ki ya? Moskova patates oldu. Sen de öldün. El gitti kanka. E Lord gitti. Ne diyor la bu?
Ne oldu lan? Patates oldun. Ha?
Trust in me, for I am victory.
Sarı patates.
Ooh, it's new to the outer ring.
Konuşursun. Çenene vurdu tabii. El işlemeyince.
The arena with nothing.
Canavar avcısını bulamadım arkadaşlar. Canavar avcısıyla devam edeceğim. Attack speed'im olsun biraz. Karşıda zaten biraz tanki. Alice falan var. Alfa. Bla bla.
Right to the world, Slayer.
<clears throat> Vuramadım ya. Bu biraz tehlikeli arkadaşlar. Geçen sefer kesiyordu beni.
An enemy has been slain.
Ah be. Bak orada bekliyor. Görünmediğini falan zannediyor. Hadi bay bay. Estes'e vurmayacaksın aslanım. Bak yanında ben varım. Bana vur. Şurayı alabilir miyiz ya?
Launch attack.
Neyse. Oraya bakıyorlar. Bir de oraya baksın. Şurayı açmamız lazım. Geldi. Playboy. Playboy Martis geldi. Geldiği gibi de öldü.
Destroy the turret.
E sen mavini almamışsın. Ben alayım bari. Helal et ha. <laughs> İnşallah kaybetmeyiz maçı ya. İçime çok kötü bir his doğdu şu an. Neden öyle dedim? Çünkü Gus Lord çaldırdı ya. Şurada biri olabilir mi diyerekten o yüzden attım. Ah biraz sağla atsam ama bu yine ölür ya. İşte öldün kanka. Ne yapıyorsun? İyisin, hoşsun, güzelsin. Ben de iyiyim. Sağ ol. Görüşürüz.
Ignite the star!
Ready. Alayım ya. Gel hadi tanklıyorum, gir. Kill, kill de bende kaldı. Ben tankladım ama. Güzel, canavar avcısı da bitti. Ölür mü? Güzel, o da öldü. Lordumuz var şu an.
Lord, battle spell is ready.
<clears throat> Pençem hazır diyor.
But I want to make it a glorious one.
Şuna bir tane vurayım da. Kule açalım ya. Görüşümüz olsun.
Ezbere girmek istemedim. Orada biri pusuyor olabilir diyerekten. Hoş girse zaten şey yapsa bile şu aradan geçtiğimde saplardım sıra. Kankam çaldırmayacaksın değil mi? Üf, gel la buraya. Seni keseyim bari. Avanak.
You're salty.
Çaldırdı arkadaşlar. Yine çaldırdı ya. Biter mi buradan? Biter la. Dört kişi yok, gel. Gel bu kankam ya. Biter gözünü seveyim ya. E zaten S S S kuleyi tanklasa bitiyordu maç. Ne yapıyorsun lan? Beni mi keseceksin? Ulan senin stun'ını. Gel. Ah arkadaşlar kaçmam lazım. Keserdim onu da. Şey Alice geldi. Harika oynatıyor bir de. Atarsınız atar. Ne diyeyim ki? Bunu yanlış çıktım ya. Bunu şey satıp Hans pençeleri alacağım. Yapış. Geldi Playboy. Playboy Martis. Playboy Martis. Playboy Martis öldü arkadaşlar. Gus da öldü ama. Bırak lan. Kaybol git. Ölmesin diye şeyin canını azalttım. Bilerekten. Oo, kaçmam lazım. Dedim ya bu çok vuruyor. Kim var orada? Vay pusu ya. Oh can çalma da bitti. Aa değmedi mi lan? Kime vur vurmadı hiç? Niye vurmadı?
Come on, be a pro.
Ne olacak böyle? Lord olmadan bitmez bu oyun zaten de.
Life is but a dream.
Görüş verin bakayım.
Make it a glorious one.
Ama abi minyon geliyor.
Don't banish fears.
A D C'yi zaten dört kere ben kestim oğlum.
Doge kardeşim. Şunu kesersek rahatlarız bir tur. Bak orada. Ah be kanka. Öldü bu arada. Hemen gel orada. Gel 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 gel. Gel, bunu da çaldırmazsın herhalde, gel. Aga bunun pençesi yok ya. Alice de yukarıda. Kim vuracak ki benden başka milyon? Herkes arkada bekliyor. La kardeşim sen niye jungle aldın ya?
Zero.
Üf. Da, gel buraya. Bitirir miyiz? Minyon yok ki. Var aslında, gel la, biter la. Yine mi bitmez? Yine bitmedi arkadaşlar. Ne bari bir ekstra minyon çıkmasın. Hadi gel. Büyük minyon. Alalım şunu da. Al kes seri kes. İki kişi yokken keseriz hemen.
Even with regret.
Martı yapın ya, Martı yamuldu yine. Oy. Bundan bahsediyorum işte ya. Güzel, yine öldü. Arkadaşlar kill alıyoruz da adam lord alamıyor ya. Onu ne yapacağız? Şuradan gelişine kimse yok. Ne yapıyorsun lan?
Victory and glory!
Yamulmayak durduk yere. Ya arkadaşlar valla. Öldüm ya bir kere. Bütün benim devreler gitti zaten.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. An ally has been under attack.
Ya oğlum oyun bitiyor la. T F yapıyorlar orada. Bir öldük. Satmaya başladı bunlar hemen. Tutarlar mı ki? Hadi oğlum.
Adamı lane'de patates ettiğim adam maç kazanıyor arkadaşlar. Ne diyeyim ki? Solo girmek pişmanlık işte. Hiçbir işe yaramadı. İstediğin kadar kill al. İstediğin kadar M P ol. Hiçbir işe yaramadı. Attığım beğeninin hiçbir önemi yok. Kazanamadık kardeşim. dört lordu da çaldırdın. üç lordu da çaldırdın. yüzde otuz sekizde hasar vermişiz. Bu da kendini işte bir şey sanıyor arkadaşlar ya. Türklere küfür ediyor ki. Görüşmek üzere arkadaşlar.